Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünkü video çok Battlefield iki bin yüz kırk bir videosu olacak. Ee, Battlefield iki bin yüz kırk bir, iki bin yüz arkadaşlar ismine aynı olacak. iki bin yüz kırk birde geçen bir savaş. Hemen klasımızı seçip, spawn yerimizi seçip oyunumuza baş, bir hemen başlayalım. Ee, Battlefield iki bin yüz kırk birin single player'ini oynuyoruz şu an. Oyunun single player'ı, multiplayer'ı her şey aynı arkadaşlar. Ee, nasıl yani diyebilirim. Bu single player ise şu an ve adamların sesi bayağı çok çıkıyor. Ee, bu single player ise siz düşünün artık nasıl bir şey olduğunu oyunun. <clears throat> Shift tuşlarıyla koşuyoruz ama şu an yaralandık bu arada. Sniper sağ tuşlarıyla böyle hedef alıyoruz. Her silahı sağ tıkladığımızda nişan alabiliyoruz. Böyle koşabiliyoruz. Paraşüt açmak var, helikopter sürmek ve benzeri şeyler. Oyunu böyle oynamak için yükleyebilirsin, oynayabilirsiniz.
Kusura bakmayın arkadaşlar, grip oldum. Ondan şey. Arkadaşlar niye videoları bir ara verdik diye soracak soran arkadaşlarımız olmuş uzun bir ara. Arkadaşlar bildiğiniz gibi tekrardan okullar açıldı. Ve benim geçen sene karnem biraz şeydi, zayıftı. Bu sene karnemi düzeltmek zorundayım yani. Aha, aha onların makinesi. Onların makinesi. Ve bütün makineleri de var. Bu bir kandırmacaydı evlat. Ha, minigunlarıyla vurdular. Ee, Assault'u göstereyim. Ee, hepsini kısa kısa göstereceğim. Bu video belki uzun olmaz. Belki çok kısa olur. Belki çok uzun olur. Belki iç. Belki video yüklemem ama eğer izliyorsanızdır yüklemişimdir zaten. Ee, silah şeylerini Borderlands'a benzetebilirsiniz. Mesela hedef alış şeyini Borderlands gibi kodlar acayip güzel yapılmış ya. Detaylarına biraz dikkat etmeye çalışmış adamlar ve az olsa da başarmış. Grafikler kötü. Zaten şunu gösterebilirsem kötü olduğunu anlarsınız. Ben de çekiyorum arkadaşlar. Güzel bir oyun. Yani oynanmayacak bir oyun muhteşem hatta ya. Güzel değil. Baya muhteşem ya. Böyle medik şeyleri var böyle. Bu, bunların bile şeyine dikkat etmişler adamlar. Şöyle yapılmasına neyse. Ee, oyunu bence sözümü kesme la. Ee, arkadaşlar böyle map bayağı büyük ama bazı yerlerden çıkarsanız canınız gidebiliyor. Ee, ne diyebilirim başka? Seslendirmeler çok gerçekçi olmuş şahsen. Adam boğazdan konuşuyor. Boğur.
Regain the upper hand. Well done.
Sinirleniyor bazen. Böyle kafası atarsa bir şeyler falan yapıyor. Ya gayet güzel aslında oyun. Seslen şu yerler becerememişler bir. Şu böyle makinalarımız var. Sağ tıklayınca böyle yakınlaştırıp böyle şey yapıyor. Silahlar falan teknolojiye uyum sağlamışlar. Gerçekten. Gördüğünüz gibi zaten anlarsınız ya. iki bin yüz kırk birde geçtiğinde savaşı anlarsınız. Kamyonlar kamyonluktan çıkmış artık savaş şeyine dönmüş. Bir tane bile adam öldüremedim şu an. Güzel başlangıç yapmadık. Şimdi ben size anlatayım derken oynayamıyorum arkadaşlar. Şimdi asıl macera atılabiliriz. Burada sesime bak. Ah, medik diyor. Salak öldü. Adam revelemeyi bilmiyorum nasıl. Aha. Bu single player ama en zorda oynuyorum arkadaşlar. Şu an. Seni revleyemeyeceğim gibi duruyor kardeşim. Kusura bakma, revleyemedim. Kendimi kendimi yükseltirim lan o zaman. Öldürecek adamcağız. Şu makineyi sürmek istiyorum aynen. Ama tabii ki şundan sonra.
Of, ölmezsek iyidir la. Şimdi şuna binmesinler, gıcık olurum yeminle. Ben bindim aha. Çekilin lan as as as. Hemen şunları vuralım. O patlamak üzere, patlamak üzere. Şans yok arkadaşlar. Aynen gördüğünüz gibi. Bize kader denilen bir şey yokmuş. Şu an grafikler full D yani. Full D yani böyle hatırlıyorum. Lan yeter ama lan. Of, oyun gerçekten bomba attı ya. Engine'i dur. Oh, şaşırdım. Her takımın silahları başka, bir de diğer takıma göstereyim. Diğer takımda engineer olacaktım da neyse. Engineer zaten hep aynı ya. Değişik bir şey yok. Ee, doğacağım yer şurası olsun. No, no de. Göz gibi sniperları biraz daha değişik. Silahları değişik. Başka bıçakları aynı. Oyun gayet, gerçekten gayet güzel. Maplar büyük yapılmış. Kaybolabilecek şeyleri de güzel yapılmış. Ee, uzun süre video gelmiyor arkadaşlar. Gel yani bir süre gene böyle videolar gelmeyecek. Ama bir yerden ateş ediyorlar ya. Orası. O hash aldık. Headshot diyecektim. Yürü. Ay. Ah be! Sniper'lar arkadaşlar sadece bir vuruş yapabiliyorsunuz. Diğer takımın engineer'ına geçelim. Bu da bizim karakterimiz. Can yeleği ya da can yeleksiz seçtiriyorsunuz işte. Done diyelim. Ama doğacağımız yeri seçmedik pampa. Aa, seçmişiz. Ve bunun da roket atarı var. Dörtlü atıyor. Ve zil çaldı arkadaşlar. Büyük ihtimal video burada sonlandırıyor. Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Hemen bir şey değilmiş. Yani daha buradayım. Ee, işte roket atarı var dediğim gibi. İkili bir silah var. Ee, bıçağı var işte. Arabaları tamir etmek için makinesi var. Hmm. Az kalsın roket atarla vuracaktım şey. Şu bayraksız yere gideceğim. Araba bulabilirsem. Hmm. Araba galiba bulamayacağım gibi arkadaşlar. Yanına bir bakalım. Arkadaşlar eğer sesim çok sık çıktıysa videoda, çok sık derken hasta gibi çıktıysa gerçekten çok özür diliyorum. Gerçekten çok hastayım. Ayakta duramıyorum bazen. O yüzden gene de video gelmemiş diye ben videoları ekleyeyim dedim.
İzlenme sayılarımız artıyor her gün geçtikçe. altmış dokuz aboneyiz, teşekkür ederiz. altmış sekiz aboneyiz pardon. Ee, yakında altmış dokuz oluruz inşallah. Ee, yüz olunca büyük çekiliş var. yüz olunca mı? Çok büyük çekiliş hatta. Bayağı büyük çekiliş yapmayı düşünüyoruz. Düşünüyoruz. Yani hiç aklınıza gelmeyecek oyunlar yapacağım. Ulan ben binecektim. İn bakayım oradan. İn bakayım yavrum. İn bakayım. Ben F bire geçerim. Aferin. Böyle binenleri de böyle indirip kendiniz geçebiliyorsunuz. Gerçekten komik. Ee, makineyi hemen bir sürelim. Oh ha ha, roket var. Roket var. Roket var. Ya abi nasıl yo lo. Ee, Assault'u göstereyim. Ee, spawn noktamız. Bunlar daha çok mekaniğe geçirmiş. Arkadaşlar eğer videoyu e, Engineer klasıyla bunu gösterdikten sonra videoyu durduracağım. Dediğim gibi video çok uzun olmayacak. Ee, eğer burayı kadar izlediyseniz sizi çok seviyorum gerçekten. Yani bizi takip edenlere, izleyenlere gerçekten çok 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 teşekkür ederim. Allah razı olsun Papa. Ee, bunun multiplayer'ını da çekeceğim arkadaşlar. Oyun orijinal çünkü açıyor yani. <laughs> Asta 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 asta. Kendi takım arkadaşlarınızı öldürebiliyorsunuz. Geber. Hiç çevremekle uğraşamam. Aa, E'ye bastım galiba bir şey yapıyor bu. Yok bu öldü ya. Buna ümit yok artık. Yazık oldu. Adamı kendi adamımızı öldürmek bile var ya. Bak şunu, şunu öldüreyim isterseniz. <laughs> As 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 as. Ananı satayım. Da abi ya. Aşağı geçiyorlar bize ya. Ee, bununla, bunun roket atarı bence daha güzel ya. Bille atıyor ama çok dehşet atıyor. Karizma. Ee, ikili silah çok muhteşem bunun ya. Çok seviyorum. Susturuculu bir silah. Karizma yani. Şekil değiştirişleri falan yani yakıyor. Yakıyor hani. Tabii şey değiştirme silahları aynı. Ee, bir beş dakika daha uzat. Ya ya da birazdan bitiririm arkadaşlar. Çünkü gerçekten uzun olmasını istemiyorum. Uzun olunca yüklemesi zor oluyor.
Ee, bu video sıkıcı olduysa üzgünüm. Bu video zaten oyun hakkında bilgilendirme videosu oldu. Eğer çok şey yaptıysanız, eğer aha, bir dakika arkadaşlar. Bunun serisi gelecek arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Bunun serisi gelecek. Ee, hemen oyunu keselim bir. Arkadaşlar bunun şey gelecek. Her şey gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bize her yerden ulaşabilirsiniz. Blogumuzdan, herhangi yerden. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, bu diğer artık bu mapları da oynayacağız. Yani bu seri bir, iki, üç, dört ve beş serilik bir bölüm ve en zor da olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.